Her yıl 1-7 Nisan tarihleri arasında 1956 yılından beri Ulusal Kanser Haftası düzenlenmektedir. Toplum için giderek önemi artan kanser hastalığında farkındalık yaratmak, halkı bilgilendirmek temel amaçtır. 2023 yılında Dünya Sağlık Örgütü'nün yayınladığı verilere göre 75 yaşına kadar her 5 yetişkinden birinde kanser hastalığı gelişecek, her 10 yetişkinden biri de kanser nedeniyle hayatını kaybedecektir. Burada bizim için iki tane temel nokta var. Birincisi kanseri önleme, yakalanmama. Bunun için neler yapabiliriz? Birincisi beslenme, ikincisi spor, üçüncüsü enfeksiyonlar. Burada dikkat edeceğimiz noktalar: sağlıklı besleneceğiz, düzenli spor yapacağız, sigara ve alkolden uzak duracağız ve hayat tarzımıza dikkat edeceğiz. İkinci bir konu da tarama. Mutlaka sağlıklı genç yetişkinlerin kanser noktasında kendilerini uygun yaş aralığında taratmaları gerekmektedir. Bunlar neler? Kadınlar için meme kanseri, rahim ağzı kanseri ve kalın bağırsak kanseri. Yine erkekler için bunlar neler? Kolon kanseri, prostat kanseri. Ve bu taramaları herkes kendi yaş grubuna uygun mutlaka yaptırmalıdır. Ve her şehrimizde ücretsiz KETEM'lerde tarama hizmetleri verilmektedir. Burada temel amaç korunma, önleme ve farkındalık oluşturmaktır. Her ne kadar son yıllarda kanser hastalığı artsa da kanserden korkmayın, farkındalığınızı artırın, düzenli taramalarınızı yaptırın, erken teşhis hayat kurtarır.